Satranç Sanatı Spor Kulübümüzün değerli öğrencileri, ikinci seviye konu anlatımlı dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde açmaz konusunu öğreneceğiz. Öncelikle açmazın ne olduğunu öğrenelim. Açmaz, rakip bir taşa saldırdığımızda o taşın kurallara uygun bir yere hareket edememesine denir. Üç tip açmaz vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi şah açmazı, ikincisi taş açmazı. Taş açmazı dediğimiz şey taşın arkasında, şah dışında başka bir taş olması, daha değerli bir taş olması, şahtan sonra değerli bir taş olması gerekiyor. Bu vezir olabilir, kale olabilir, at olabilir. Bunlar taş açmazlarına örnek. Şah açmazı da bir taşa saldırdığımızda arkasında şah varsa bu şah açmazıdır. Mat açmazı da arkadaşlar bir taşa yine saldırdığımızda o taşı kaçtığında rakibin mat olacağı anlamına gelir. O yüzden o taş mat açmazındadır. Burada yapılması gereken şey matı engelleyecek hamleyi yapmak ve rakibin bizim taşımızı yemesine izin vermektir arkadaşlar. Şimdi örneklerle konuyu inceleyelim. Burada hamle sırası beyazlarda. Beyazlar siyahların filini açmaza alacak arkadaşlar. Kaleyi buraya geldiğim zaman rakibin filine saldırmış oluyorum. Siyahlar filini kaçamıyor. Çünkü arkada şah var. Kurallar gereği şahı tehlike altında bırakacak bir hamle yapamayız. O yüzden şahı oynamamız gerekiyor. Fili oynayamayız. Fili oynarsak kale şaha saldıracak. O yüzden şahımızı oynuyoruz. Beyazlar da kalesiyle fili yiyor. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde hamle sırası beyazlarda. Beyazlar siyahların bir taşını açmaza alacak. Burada veziri açmaza alacağız arkadaşlar. Fili buraya geldiğimiz zaman B üç karesine geldiğimizde fil vezire saldırıyor. Vezirin kaçacak bir yeri yok. Çünkü kaçarsa, kaçmaya kalkarsa bakın hareket edemiyor, gördünüz mü? Fil şaha saldıracağı için veziri başka hiçbir yere kaçamıyoruz. Mecburen ne yapacağız? Vezirle fili yiyeceğiz. Beyazlar da bizi piyonla veya kaleyle yiyebilir. Kaleyle yediğinde oyunda öne geçmiş olacak.
Üçüncü örneğimize geçiyoruz. Burada hamle sırası beyazlarda yine. Beyazlar siyahların kalesini açmaz alacak arkadaşlar. Açmaz alabilmek için çaprazdan veya düz yoldan saldırmamız yeterli olacak. Ama şu an kaleye düz yoldan saldırırsak bizi yiyebilir. Mesela vezirle buraya gelirsek kale bizi yiyebilir. Biz de onu yemiş oluruz ama konumuz açmazı almak. Vezirle buraya geldiğimizde arkadaşlar onu açmaza almış oluyoruz. Kaleyi açmaza almış oluyoruz. Kaleyi hiçbir şekilde yerinden hareket ettiremez. Burada şahını oynadığında vezir kaleyi yiyebilir. Şah da veziri yiyebilir. Beyazların bir kalesi kaldığı için oyunda önde kalmış oluyor. Bir sonraki örneğimize geçelim. Dördüncü soru. Hamle sırası beyazlarda. Beyazlar siyahları açmaza alacak arkadaşlar. Buradaki sorunun cevabı da kaleyi D bir kalesine geliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman kale vezire saldırmış oluyor. Veziri şu anda kaçabilir. Bakın tam arkada şah yok. Bu bir mat açmazı arkadaşlar. Eğer veziri kaçarsa diyelim ki böyle geldi. Böyle gelebilir. Kale yukarı çıktığı zaman onu mat edemez. Ama orası dışında başka bir yere kaçarsa, mesela böyle kaçarsa kale D sekize gelerek siyah şahı mat edebilir arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Bu sorumuzda da hamle sırası siyahlarda. Siyahlar bir taşıyla beyazların taşlarından bir tanesini, ya veziri ya da kaleyi açmaza alacak arkadaşlar. Burada tabii ki doğru cevap fili C beş karesine gelmek. Fil C beşe geldiği zaman çaprazdan vezire saldırmış oluyor. Aynı zamanda bu açarak saldırı arkadaşlar. Kaleyle de vezire saldırmış oluyoruz. Vezir kaleyi yemiş olsa, burada yiyebiliyor olsa oyun mat olacak arkadaşlar. Ama fil tarafından açmaza alındığı için, yani veziri hareket ettirdiği an fil ne yapacak? Şaha saldırabilecek. O yüzden bu bir şah açmazı. Mecburen ne yapacak beyazlar? Fili yiyebilir ya da buraya gelerek hamleyi yapabilir. Fili yesin. Siyah vezir de onun filini yediğini görünce o da gelip veziri yiyebilir arkadaşlar ve oyunda siyahlar öne geçmiş oldu. Açmaz sayesinde taş kazanmış oldu.
Son sorumuz arkadaşlar. Bu sorumuzda da hamle sırası beyazlarda. Diğer sorulara göre şu anda bu son soru daha basit olmuş oldu. Burada hamle sırası beyazda. Beyazlar siyahların, tabii ki burada bir tane taş var, filini açmaza alacak arkadaşlar. Veziri hepiniz hemen görmüşsünüzdür. Çaprazdan A sekiz karesine geldiğimizde file saldırmış oluyoruz. Filin gidecek yeri olmasına rağmen hareket edemiyor. Çünkü arka tarafta şah var. Bu bir şah açmazı. Mecburen ne yapacak? Piyonlardan birini veya şahını oynayacak. Oynadığı an vezir siyahların filini yiyecek ve oyunda üstünlüğü sağlamış olacak. Veziriyle rakip taşları azaltarak rakibini mat etmeye çalışacak. Açmaz konumuzu da burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki ders videomuzda tekrar görüşeceğiz. Sizler de kitaplarınızdan açmazla ilgili soruları yapabilir, konuları tekrar edebilirsiniz. Tabii ki satranç oynamayı da unutmayın. Günde en az bir veya iki defa satranç oynayın. Beyazlarla bir kere oynadıysanız ikinci oyununuzu mutlaka siyahlarla oynayın. Öğrendiklerinizi tekrar edin. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.